İşte bu yol. Bakın böyle bu otların arasından kendi çabamızla bu yolu yaptık. Bakın hal bu. Sahil yolu bu. Bu duvarlardan çıkıyoruz. Yol yok. Bakın şimdi. Karşıya gideceğim. Bak. Buradan yukarı tırmanacağım ben şimdi. Sadece ben değil. Bütün vatandaş bunu yapıyor. Buradan bak burası yer. Buradan yukarı tırmanacağım. Bu yukarıdan sahil yoluna çıkacağım. Zonguldak Belediyesi'ne sesleniyorum. Bu toprağı buraya nasıl yığdıysa gelsin bu sahil yoluna İnağzı'ndan yol versin. Bakın arkadaşlar. Bu toprağı buraya yığdılar. Buralar dağ orman oldu. Buradan Zonguldak Belediyesi'ne sesleniyorum. Burada çoluk çocuğuyla sahil yoluna yürümeye gideceğiz. Yol yok. Bunu duyan arkadaşlar paylaşsınlar. Ben bu sahil yolunu nasıl doldurduysa buraya yol istiyorum yetkililerden. Bakın arkadaşlar haline. Nereden gideceğiz? Yol yok. Sahile yol yok. Buradan Zonguldak Belediyesi'ne sesleniyorum. Dün de çocukla kadın düşmüştü ileride. Biz onları kaldırdık.